Eğer sözler yeterli değilse, ikna ile olabilecek bir şeyi istemeyebiliyor insan. Bu yüzden vazgeçenler aslında mücadelesiz değil, karakterlidirler.
İnsan sadece sessiz kalmaz, içindekileri duymak için susar.
Sana geçmişi soracaklar. Unuttum de, ders aldım de. Sadece güzel anılarım var. Arındım de. Eğer sözler yeterli değilse, ikna ile olabilecek bir şeyi istemeyebiliyor insan. Bu yüzden vazgeçenler aslında mücadelesiz değil, karakterlidirler.
İnsan sadece sessiz kalmaz, içindekileri duymak için susar.
Sana geçmişi soracaklar. Unuttum de, ders aldım de. Sadece güzel anılarım var. Arındım de.